Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram mesajları geri getirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı sizlere detaylı olarak gerçekleştirelim. Bunu yapmak için telefonunuzdaki aracı SD karttan şu adrese gidin: Android klasörü, veri klasörü, org.telegram klasörü, ön bellek klasörü. Buradan ön belleğe alınmış verileri görebilirsiniz. Eğer bu veriler temizlendiyse silinen mesajları, yani mesajları geri getirme işlemi yapılamamaktadır. Ancak farklı uygulamalar kullanarak silinen mesajı, yani mesajları geri getirme işlemini yapabilirsiniz. Direkt olarak mesajları ne yazık ki geri getiremezsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.